Sen daha fazla biri bizi görür mü diye endişe etmeden ben gideyim en iyisi.
Doğru söylüyorsun. Ben de Dursun'la kamera kayıtlarına bakayım.
Kayıtlarda bir şey bulursam bana da haber ver, olur mu?
Nasıl istersen. Güneş. Teşekkür ederim. Dursun.
Ortak gel, diyeceklerim var sana.
Ben de onun için geldim zaten.
Şimdi malı bu lavuk yüklemiş. Ama yüzümüzü gözükmüyor yani. Belki bir ipucu olur falan diye gösterdim.
Kim lan bu?
Ya bu şeyler var ya, cihazlar var ya, yakınlaştırıyor. Belki onlardan bir şey çıkar. Ha?
Oğlum onlardan bir şey çıkmaz ya. Bu görüntüden hiçbir şey olmaz. Hacker mıyız biz? Nasıl yakınlaştıracağız? Mecbur başka yol bulacağız ortağım.
Evet abi. Seni dinliyorum. Sırada ne var?
Oğlum, gözünle gördün, kulağınla işittin. Bu Nermin'in dili çatallı. Onun diline düştün birden çıkamazsın, kurtulamazsın. Eyvah. Güneşten uzak duracaksın. Onu kaçacaksın ondan. Yoksa bu kadın neler söyler kim bilir ya.
Korkma. Korkma sen.
Dağ dağa benzer ama her birinin yolları başka yere çıkar. Güneşin yolu belli uşağım.
Merak etme.
Yangını büyüten rüzgardır. Ama rüzgar nereden estiği hiç belli olmaz. Öyle ferahlarım dersin. Eğer gerekirse yan, kavrul. Ama rüzgarı yanına yaklaştırma uşağım. Ben güzel oğlum.
Haydi. Dinlen sen.